Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun. Alemlere rahmet Efendimiz'e salat ve selam olsun. En güzel örnek Efendimiz'e dost olmuş, arkadaş olmuş, yaren olmuş sahabe-i kiram efendilerimize salat ve selam olsun. Onların yolunu yol edinmiş alimlerimize, şehitlerimize, gazilerimize, salihlerimize, sadıklarımıza selam olsun. Cuma sohbetimize hoş geldiniz. Bugün inşallah Kur'an-ı Kerim'in en kısa surelerinden Asır suresi üzerinde düşünmeye gayret edeceğiz. Küçük ama manası çok etkili. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki insanlar ziyandadır. Yalnız iman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler kurtulmuştur. Evet, asra yemin olsun ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de değer verdiği birçok şeye yemin etmiştir. Güneşe, aya, yıldızlara, zamana. Evet, asır tefsircilerimize göre, müfessirlerimize göre zaman, yüzyıl, ikindi namazı gibi anlamlara geliyor. Cenab-ı Hak zamana çok büyük önem veriyor. Çünkü zaman bizim hayattaki en büyük hazinemiz. Ve belki de Rabbimizin bize vermiş olduğu en önde gelen nimetlerden, rızıklardan bir tanesi. Rabbimiz asra yemin ettikten sonra asıl vurguyu insanların hüsranına yapmakta. İnsanlar hüsrandadır. Neden? İmanı unuttular. İmanın gereğini unuttular. İmanın gereği olarak hakkı tavsiyeyi, sabrı tavsiyeyi unuttular. Evet, buranın üzerinde biraz fazlaca duralım. Hüsrandan kurtulmak için birinci şart iman etmek. İman etmek, emniyet bulmak anlamına gelir. Emin olmak gerekir. Aynı zamanda inanmak anlamına da gelmektedir. Rabbimize, Rabbimizin meleklerine, Rabbimizin kitaplarına, Rabbimizin peygamberlerine, kaza ve kaderine, ahiret gününe şeksiz şüphesiz iman etmektir. Sadece bunlar mı iman mevzu? Hayır.
Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin beyan buyurduğu bütün ayet-i kerimelere iman etmemiz gerekir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere ulaşan sahih sünnetine iman etmek gerekir. Kıymetli dostlar, imanın şartı altı gibi gözükse de temel esasları altıdır diyebiliriz. Aslında madde madde düşündüğümüz zaman Allah'a iman dediğimiz zaman Allah'ın varlığına, birliğine iman, esmasındaki tecellilerine iman, sıfatlarındaki tecellilere iman, fiillerindeki tecellilere iman. Yani Allah'ın hay olduğuna iman, Allah'ın semi olduğuna iman. Düşündüğünüz zaman bunun tafsilatlı iman diyoruz ki tek tek üzerinde öğrenme ve tefekkür gerektirir. Yine meleklere iman dediğimiz zaman meleklerin yaratılışına, özelliklerine, görevlerine iman. Yine kitaplara iman dediğimiz zaman bozulmamış eski haliyle Zebur, yani Davut Aleyhisselam dönemindeki Zebur, Tevrat yani Musa Aleyhisselam dönemindeki Tevrat, İncil, Hazreti İsa dönemindeki İncil'in hak kitap olduğuna iman etmek ve son kitap, değişmeyen, değişmeyecek Cenab-ı Hakk'ın koruması altındaki Kur'an-ı Kerim'e iman ve emirlerine iman. Buradan yani kitaplara iman deyince sadece isimlerine iman etmek değil, içeriklerine iman etmek, tafsilatı arttırmak. Evet, tahkiki imana ermek için çaba sarf etmek. Peygamberlere iman deyince Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş bütün peygamberlere iman ve onların sıdk yani doğru olduklarına, sadık olduklarına, onların emin olduklarına, güvenilir olduklarına, onların tebliğci özelliklerine iman, onların günahsızlığına iman, onların üstün zeka sahibi olduklarına iman. Evet, onların davasındaki gayretine iman. Evet, kıymetli dostlar, kader ve kazaya iman. Her ne kadar günümüzde bu kader ve kaza konusu çok iyi anlaşılamıyor olsa da kısaca şunu söyleyebiliriz. Bizler müdahale edemeyeceğimiz bir kader var ki buna mukayyet kader diyebiliriz. Özür diliyorum, mutlak kader diyebiliriz. Burada Allahu Teala'nın özellikle bizleri yarattığı şekil, cinsiyet, uyruğumuz ve bunlar bizim için mutlak, değiştirilemez kader. Güneş, ay, yıldızlar ve bunların hareketleri ve çoğaltacağımız misaller. Bunları biz değiştiremeyiz. Bunlar mutlak kader. Ama Allahu Teala'nın bizim irademize bıraktığı, seçimimize bıraktığı bir kaderimiz var. Eğitim, Sağlık, sevaplar, günahlar ve hatta evlilik. Evet, seçim hakkımızın olduğu yerler bizim kendi kaderimiz. Ve insana ancak çalıştığının karşılığı vardır, gayretinin karşılığı vardır. Bugün sınava hazırlanan öğrencilerimiz için söylüyorum. Çalışmadan, çaba sarf etmeden, öğretmenleri dinlemeden, soru çözmeden başarı elde edemeyeceğimize iman ettiğimiz gibi ahiret içinde çalışmanın, çaba sarf etmenin gayretinde olmak zorundayız. Evet, ahiret gününe iman, hem de kesin kesin iman. Bakara suresinden hatırlıyoruz. Ve bil ahiretihum yuqinun. Kesin kesin iman, yakinen iman, şüphesiz iman. Neden ahirete iman için böyle söyleniyor? Çünkü insanların en çok hataya düştüğü, yanılgıya düştüğü yer burası. Nefis ve şeytan sanki haşa ahiret yokmuş gibi davrandırmaya gayret ediyor. Biz ölmüşken, kemiklerimiz dahi çürümüşken bizi kim diriltecek? Evet, müşrikler, kafirler bunu söylediler ama Allahu Teala bizi nasıl ham maddesiz yarattıysa, oluşturduysa ahirette tekrar bizleri dirilteceğini bildiriyor. Hem de yerden ot bitirir gibi. Ot demişken sonbahar geldi. Artık yavaş yavaş yeşillikler kaybolacak, ağaçlar yapraklarını dökecek. Yani kış gelirken bir ölüm hazırlığı var. Baharda tekrar dirilecekler. Ahiret için bu misal dahi aslında bize yeter. Evet, bu altı iman esasını tafsilatlı bir şekilde, geniş bir şekilde öğrenmemiz ve iman etmemiz gerekecek. Salih amel işlemek. Salih amel deyince sadece namaz, oruç, zekat, hac gibi anlamayalım. Anne babaya itaat, yolda kalmışlara yardım, infak, sadaka, birçok şey. Aslında Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de emrettiği, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarıyla beraber insanlara yardım anlamında kullanabileceğimiz salihatlar ve hasenatları çoğalttığımızda ümmeti Muhammed'in dirliğine ve birliğine de vesile olacağız. Sadece ümmeti Muhammed'e mi? Hayır. Bütün mazlum insanlığa ulaşmış olacağız. Bizler hep inanırız ki, iman ederiz ki mazlumun dinini sorulmaz. Biz mazluma dinini sormayız. Mazlumun elinden tutarız. Sen Hristiyan mısın, Yahudi misin, Mecusi misin, putperest misin, Hindu musun, Budist misin demeyiz. İhtiyacı varsa elimizden gelen gayreti gösteririz. Evet kıymetli dostlar, hakkı tavsiye ederler. Hakkı nasıl tavsiye edeceğiz? Hakkı yaşamadan tavsiye edemeyiz. Önce hakkı tavsiye etmeden önce bir yaşayalım. Biz kendi içimizde, bünyemizde bir sindirelim. Nasıl doktor kendi reçetesini uygulamadan başkasına vermesi etkili olmayacaksa bizim de yapmadığımızı söylememiz Allah katında bize büyük bir buğz sebebi olacak. Dolayısıyla biz hakkı yaşayacağız, İslam'ı yaşayacağız. İmanla, amelle, ahlakla güzellikleri yaşayacağız ve insanlara aktaracağız. Arkasından sabrı tavsiye etmek. Yine sabrı yaşayacağız. Sabır sadece boyun bükmek değil, direnmektir aynı zamanda. İstikamettir, istikrardır sabır. Onun için bütün ibadetlerde istikrarı ve istikameti korumak durumundayız.
Evet, sabrı da tavsiye edebilmemiz için yaşamamız gerekir dedik ya, yaşadıktan sonra daha kolay tavsiye edeceğiz. Bazen şu dudaklarımız kapanacak, sadece hal ve hareketlerimiz tebliğ edecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen hiçbir şey söylemez, uygular, arkasından gelen sahabe-i kiram efendilerimiz de ona tabi olurlardı. O mübarek elçinin arkasından gidebilmek ne mutlu, ne güzel bir davranış. İşte bizler de şu mübarek cuma gününde Rabbimizin emirlerini, Resulullah Efendimizin sünnetine sımsıkı sarılarak hayatımızı mutlu hale getirebiliriz. Dünyanın geçici olduğunun farkına varalım ve kazananların iman edenler olduğunu, salih ameller işleyenler olduğunu, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenlerin olduğunu unutmayalım. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.